Sorularda, Etrabe senin için yazıyorum. Bu tarz sorularda <laughs> biraz büyük mü yazayım?
Hocam biraz büyük yazın.
Niye okumadı mı?
Tam hocam okuyor hocam.
Niye inci gibi yazım var ya?
Hayır işte.
İnci gibi yazım var. Arkadaşlar öyle değil mi? İnci gibi değil mi? Muhteşem yazıma laf etti Etrabe. Görüyorsunuz işte bak ne şartlar altında videolar çekiyorum. Daha bu da bir de sizin bu gördükleriniz.
Öyle mi?
Görmedikleriniz var bir de kamera arkaları var daha neler. Ne işkenceler. Ne temizlikler yapıyorum ben burada bilseniz bir.
Aynen aynen.
Bir görseniz.
Birazdan temizliğe gideceğiz.
Gireceğim aynen aynen. Hanım görmesin vallahi. Vallahi var ya bak bu videolardan sonra yavaş yavaş bana iş yaptırmaya başladı. Aralarda bir görüyor.
Bir şey olmaz hocam. Yardım etmeniz güzel.
Bir şey olmuyor mu? İyi buraya gel video çek eve git temizlik yap.
Ama yapmanız gerekiyor. Yardım etmeniz gerekiyor.
Nedir bu benim çektiğim sizden ya? Şimdi arkadaşlar geldik bakın not. Diyeceğim ki size bu tarz sorularda bak bu tarz sorularda önce verilen denklemin kökler toplamı ve çarpımını yaz. Muhteşem yazım ya. Güzel yazdım değil mi? Vallahi.
Bir alkış verelim. Moral olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi <laughs> burada bakın. Şimdi arkadaşlar.